Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sabri, keyifler yerindedir umarım. Şu anda elimde tecno camon kırk Pro beş G var. Bunu yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Satın aldığım dönemde on yedi bin yedi yüz yirmi bir T L'ydi ama az önce kontrol ettiğimde en uygun fiyatın yaklaşık on dokuz bin T L olduğunu gördüm. Elimdeki sekiz iki yüz elli altı versiyonu bunun on iki iki yüz elli altı versiyonu da bulunmakta ama o zaman fiyat avantajını kaybediyor. Benim satın aldığım fiyat veya şu andaki güncel fiyatına da baktığımızda bulunduğu aralıkta en iyi ürün olduğunu söylemem gerçekten zor. Ama bu fiyat segmentinde zaten en iyisi şu demek de pek mümkün değil. Zira orta seviye telefonlara baktığımızda illaki bir şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Mesela oyun tutkunları Poco X altı Pro ya da Poco F altı gibi modelleri satın alırken kamera özelliğinden feragat ediyorlar. E, Tecno, Honor gibi markalara bakanlar ise, e, biraz ondan biraz bundan satın alabiliyorlar. Ben şimdi bu telefonun artı ve eksilerini sizlere anlatacağım. Videonun sonunda da ufak bir kıyaslamamız olacak elbette. Satın almadan önce aklımdaki en büyük kuşku acaba performans, ısınma ve pil tüketimi konusunda bir sıkıntı yaşar mıyım? İçerisinde MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz Ultimate işlemci bulunuyor. Buradaki Ultimate takısı işlemcinin Tecno ürününe özel olarak optimize edildiği anlamına geliyor. Galaxy cihazlardaki gibi hız aşırtma değil, optimize edildiği anlamına geliyor. Bu da iyi bir şey. Zira işlemci ve yazılım ne kadar optimize çalışırsa biz o kadar stabil bir telefon kullanırız. Telefonu kullandığım süre boyunca uygulama açılışlarında veya uygulamalar arası geçişte hiçbir sıkıntı yaşamadığım gibi ısınma problemiyle de karşılaşmadım. Telefonun pil tüketimi de beni gerçekten şaşırttı. Çift sim kartlı, tek sim kartlı, güç tasarrufu açık ve kapalı şekilde farklı farklı senaryolarda deneyimledim telefonu. Elbette ki çift sim kart ve güç tasarrufu kapalı şekilde olduğunda biraz daha fazla pil tüketiyor. Ama genel anlamıyla telefonu kullandığım süre boyunca yoğun kullandığım günler dahil olmak üzere hiçbir defa bile pil uyarısı almadım. Pil uyarısı almamayı kenara bırakın, yüzde otuzların aşağısına bile düşmedi. Benim yoğun kullanımımda telefon beni fazlasıyla memnun etti. Abi benchmark testi yapsaydın da bizim aklımızda da bir fikir olsaydı diyebilirsiniz ama ya o benchmark testlerini yapmak için telefonu, e, teste başlatıp masanın üzerine bırakmam gerekiyor. Gerçek hayat testiyle hiç uzaktan yakından alakası olmuyor. Zira kendi çalıştığım ortam, mesela bodrum kata iniyorum, yukarı çıkıyorum. Telefon şebeke sinyalini araması konusunda bayağı bir zorladığım durumlar oluyor ki şebeke sinyali aramak tüm telefonlarda fazlasıyla enerji tükettirir bildiğiniz gibi. Gerçek hayat senaryosunu ben daha uygun buluyorum. Telefonda da yoğun kullanım dahil olmak üzere hiçbir şekilde pil pe-, e, sıkıntısı yaşamadım. Telefonu doldurmak için de kırk beş wattlık hızlı şarj adaptörünü kullanabilirsiniz. Kutu içerisinden çıkıyor. Aynı zamanda oyun oynarken de pilden feragat etmek istemiyorsanız pili atla özelliği de var. Orijinal kablo ve adaptörü kullanırken pili atla özelliği sayesinde doğrudan prizden gelen elektrikle oyununuzu oynayabilirsiniz. Pilden hiçbir şekilde enerji tükenmeyeceği için pil devriniz veya pil sağlığınız konusunda da hiçbir dezavantajınız olmayacak. Ayrıca telefonu hızlı şarj etmek istediğinizde Birçok telefonda varsayılan olarak ne ayarladıysanız o şekilde şarj edebilirsiniz. Yani hızlı şarj ayarladıysanız hızlı şarj, yavaş ayarladıysanız yavaş. Ama tecno camon kırk Pro beş G'de şarja taktığınız an itibariyle sizlere soruyor. Akıllı şarj mı, yavaş şarj mı yoksa hızlı şarj mı edeyim diye. Siz oradan kendiniz doğrudan seçebiliyorsunuz. Bu bence güzel bir özellik olmuş. Sürekli benim gibi yatmadan önce telefonu prize takıp sabahları çeken biriyseniz muhtemelen akıllı şarj sizin için yeterli olacaktır. Ama ben bile zaman zaman hızlı şarja ihtiyaç duyabiliyorum. Gün içerisinde Allah korusun bir hastane işi veya acil gitmem gereken bir yer oluyor. Hızlı şarj etmek için ayarlarda zaman geçirmek yerine telefonu prize taktığımda oradan hızlı bir şekilde hızlı şarj ayarını seçmek bence gayet iyi olmuş. Pil konusunda aklınızda bir şüphe kalmasın. beş bin iki yüz miliamper pil rakiplerindeki altı bin altı bin beş yüz miliamper seviyelerinden geride dursa da yazılımın ve işlemcinin optimize çalışması sebebiyle muhtemelen birçok kişi iki gün boyunca prizden uzak duracaktır diye düşünmekteyim. Telefonun ekranına gelecek olduğumuzda ekran yeterince büyük diyebilirim. Sağdan ve soldan kavisli. Aslına bakarsanız alttan ve üstten de ufak bir kavis var ama işlevsel kavislerimiz yan kısımlarda. yirmiye dokuz en boy oranı biraz ince uzun. Xiaomi, Oppo gibi markalarda gördüğümüz ve kullanmaya alıştığımız bir oran. Ama ben kendim şahsen on dokuz buçuğa dokuz, on dokuz yetmiş beşe dokuz gibi biraz daha böyle geniş en boy oranlarını seviyorum. iPhone ve Galaxy cihazlar bu yüzden bana biraz daha sıcak geliyor. Ama bu da güzel. Buradaki tek handikapımız sağdan ve soldan kavisimiz olduğu için telefon zaten ince uzunken bu kavis nedeniyle biraz daha ince ve uzun oluyor. Ama bunun bir de avantajı var. Telefonu elinizde tutarken daha mukavemetli ve daha sağlam tutuyorsunuz. Yani bir taraftan artısı bir taraftan eksisi var. Bunu tamamen kendinize göre belirleyip yorumlayacaksınız. Telefonun ekran parlaklığına değinmem gerekirse Ağustos ayının bu sıcacık güneş altında bile telefonu kullanırken bir sıkıntı yaşamadım. Parlaklık gayet yeterliydi. Sadece güneş gözlüğü taktığım an itibariyle ya biraz daha parlak olsaydı dedim. Ama bunun haricinde normal kullanımda gözlüğümü çıkarttım ve telefonu kullandım. Parlaklık bir tık daha iyi olabilirdi. Ayarlara girdiğinizde ekran ayarları içerisinde ekstra parlaklık diye bir özellik göreceksiniz. Bu özellik benim kullandığım markalar içerisinde sadece ve sadece Samsung'da mükemmel çalışıyor. Bunun haricinde Xiaomi'de de böyle bir özellik var. Ama Samsung'daki kadar hiçbiri doğru düzgün çalıştıramıyor bu özelliği. tecno camon kırk Pro beş G'de ise ne yazık ki orada sadece bir özellik var. Açsanız da kapasanız da hiçbir şey değişmiyor. En azından ben şimdilik böyle gözlemledim. Belki ilerleyen zamanda bir yazılımsal düzeltmeyle burayı da güncellerler. Telefonun malzeme kalitesine baktığımızda plastik mat arka kapak ve parlak plastik çerçeve ile beraber geliyor.
Hemen hemen hiç parmak izi bırakmadığını söylemeliyim. Telefonun dokusu güzel ama elden birazcık kayıyor. Bunu da belirtmeliyim. Kutu içerisinden güzel bir kılıf çıkıyor. Sert bir kılıf. Ama bu kılıfın tasarımı ile telefonun tasarımı da birebir aynı. Ayrıca kılıfın üzerinde bir doku var. Sanki böyle deri kaplama gibi. Tabii ki deri değil. Ee, bununla beraber telefonu kullandığınızda ne tasarımınız olumsuz olarak etkileniyor ne de malzeme hissiyatınız. Sert bir kılıf olduğu için doğrudan telefonu tutuyormuşsunuzcasına oluyor. Dolayısıyla bu kılıfla da telefonu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir ekran koruyucu jelatin de çıkıyor ama onu kendiniz uygulamanız gerekli. Ben uygulamadım. Şimdiye kadar da herhangi bir çizik vesaire olmadı. Telefonu çantamda da taşıdım, cebimde de taşıdım. Yani gayet sağlam olduğunu söylemeliyim. Muhtemelen aklınıza şu soru gelmiştir. Ya Sabri, ben seni uzun zamandır takip ediyorum. Sen metal çerçeve, ön arka cam tasarımları daha çok seviyorsun malzeme kalitesi olarak. Kesinlikle doğru yerden beni yakaladınız diyebilirim. Eğer bir telefon plastik kasayla beraber gelecekse bana metal kasayla gelmediği için bir takım avantajlar sunması lazım. Daha ince ve daha hafif olması lazım. Ve en azından e, daha böyle tok durması lazım. Buradaki plastik malzeme esnemesin ki ben kaliteli hissedeyim. İşte bu telefon bunları bana sağlayabiliyor. Hafif, ince ve kesinlikle arka malzeme hiçbir şekilde esnemediği için kaliteli bir hissiyat sunuyor diyebilirim. Elbette ki metal çerçeve ve arka kısmında cam olmasını isterdim ama olmayacaksa fiyat avantajı ve e, az önce söylediğim e, durumlarda göz önünde bulundurulduğunda bunları göz ardı edebilmem mümkün. Cihazın hoparlörlerine değinmem gerekirse ses performansını ben genel anlamıyla beğendim. Ama şikayet ettiğim konularda olmadı değil. Yıllar önce kullandığım, aslında yıllar demek biraz uzun zaman gibi oluyor ama bir buçuk iki yıl kadar önce kullandığım e, Tecno Phantom V-Fold modelinde de aynı problemi yaşamıştım. Cihazda stereo hoparlör var. Ancak ikinci hoparlör olarak kullanılan ahize kısmındaki hoparlörden az ses çıkıyor. Yani telefonu elimde tutup da film izlemek istediğimde sanki bir kulağım tıkanık gibi oluyor. Veya oyun oynarken bunu yapmak istersem yine aynı şeyler söz konusu oluyor ne yazık ki. Yani ses şiddeti, ses yüksekliği, ses kalitesi gayet başarılı. Hoparlörlerden bu konuda bir şikayetim yok. Ama stereo ses alma konusunda bu ikinci hoparlör bir tık zayıf kalmış diyebilirim. Bununla beraber gelen çağrı sesini biz hangi seviyede ayarladıysak bizlere o şekilde duyuruyor. Yani iPhone ve Xiaomi cihazlardan alışılagelmiş şekilde yüksek sesli bir şekilde çağrımızı duyabiliyoruz. Oppo, Realme, Samsung'daki gibi artan sesli zil seviyesi söz konusu değil. Ben bu şekilde olanını seviyorum. Ben nasıl ayarladıysam bana o şekilde duyursun. Ama anlamadığım konu şu: firmalar neden artan sesle zil veya doğrudan benim ayarladığım ses seviyesinde çalacak şekilde ee, bir seçenek sunmuyorlar bana. Bu seçeneğin kesinlikle sunulması lazımdı. Bunu sağlayan şimdiye kadar kullandığım telefonlar arasında sadece Red Magic vardı. O da biliyorsunuz ki oyunculara özel biraz pahalı bir telefon. Peki ya telefonun Bluetooth kulaklıkla verdiği performansı anlatmam gerekirse şöyle söyleyeyim ki e, Bluetooth kulaklığınızın iyi olması yetmiyor. Telefonun da sizlere iyi bir sinyal, iyi bir ses e, sunması gerekiyor.
Telefonda ben Samsung'un Galaxy Buds iki Pro modelini kullandım. Hemen hemen her telefonumda da bu kulaklığı kullanıyorum, deneyimliyorum. Hatta iPhone kullansam bile diğer telefonlarla kıyaslamak adına bu kulaklığı bir kere olsun bağlarım. Çünkü benim ana kulaklığım bu. Ve bu telefondan aldığım Bluetooth performansını gerçekten çok beğendim. Ne bağlantı kopması ne de ses kalitesinde herhangi bir olumsuzluk yaşamadım. Ses şiddeti de gayet yeterliydi. Ses konusunda olumsuz özellikleri de var. Yani yıl olmuş iki bin yirmi beş, böyle şeyleri görmek beni gerçekten şaşırtıyor. Umarım yazılımla düzeltirler. Nedir? Telefonla görüşme yaptığım esnada genelde karşı taraftaki kişiler ya o etrafta çok gürültü var, biraz gürültüsüz bir yere geçer misin diyorlar. Aslına bakarsanız genel anlamıyla çalıştığım iş yeri, bulunduğum ev ortamı her yer aynı ve aynı gürültü seviyesinde. Ama bu telefonu kullanmaya başladığım an itibariyle görüştüğüm kişiler bana bu tarz şikayetlerde bulundular. Bu da demek oluyor ki telefonda birden fazla mikrofon var ama ya ikinci mikrofon gürültü engelleme amacıyla kullanılmıyor ya da gürültü engellemesi biraz zayıf çalışıyor. Aslında A I gürültü engelleme diye bir şey var ama ona da sesinizi tanımlamanız gerekiyor. Biraz uğraştırıyor. Onu da yapmadım, lanet olsun dedim. Bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Yani gürültü engellemesi birazcık zayıf çalışıyor. Ses konusunu biraz geride bırakacağız ama, e, yine bağlantılı olduğu için değinmem gereken konular var. Görüşme esnasında ses kayıt özelliği var. Bu gerçekten, e, birçok kişinin aradığı ve istediği bir özellik. Otomatik olarak kayıt açabildiğiniz gibi görüşme esnasında doğrudan başlatma özelliği de var. Karşı tarafa herhangi bir şekilde bildirim gitmiyor. Yani bu görüşme kaydediliyor demiyor. Bence bu şekilde olması daha iyi. Zira karşı tarafa bu görüşme kaydediliyor bildirimi gittiği zaman karşı taraf işkillenebiliyor. Siz kötü niyetli olmasanız bile sıkıntı olabiliyor. Bir de otomatik kaydı açtıysanız herkese gidecek bu. Yani siz istemeden kaydetseniz bile e, yani hazır olda kalmak için otomatik kaydı açabilirsiniz. Karşı taraf yani neden beni kaydediyor ki diyebilir ve aranızda husumet olabilir. Bu doğrultuda karşı tarafa bildirim gitmemesini ben beğendim. Ama şunu unutmayın, ses kaydı almak suç olmasa bile aldığınız bu ses kaydını başkalarıyla paylaşmak suçtur. Yani mahkemeye bir delil olarak sunmayacaksanız kesinlikle bunu hiç kimseyle paylaşmayın. Gerçi mahkemeye sunacaksanız bile kimseyle paylaşmayın. Sadece mahkemeyle paylaşın. Peki neden o zaman ses kaydı alayım? Ya şöyle düşünün, ikinci el ürünlere bakıyorsunuz. Aradığınız gün içinde beş kişi, hangisiyle ne konuşmuştum, nasıl pazarlık yapmıştınız unuttunuz. Emlakçılarla konuşuyorsunuz. Kimle ne konuşmuştum, evi neredeydi unuttunuz. İşte ses kayıtlarına bakıp bulabiliyorsunuz. Yani bu doğrultuda ses kaydını her zaman beğeniyoruz. Ama o ses kayıtlarını da dinlerken ortamdaki gürültüyü fark ediyorsunuz. Yani gerçekten ikinci, yani gürültü engelleme e, mikrofonu doğru düzgün işini yapmıyor diyebilirim. A I otomatik yanıtlama diye bir şey var. Yani gelen çağrıyı siz ayarladığınız ölçüde mesela on beş saniye çalsın sonra A I yanıtlamaya geçsin, yirmi saniye çalsın A I yanıtlamaya geçsin şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Peki nedir bu? Telesekreter gibi çalışıyor ve neden bugüne kadar diğer telefonlarda yok dediğim bir özellik. Telefon yirmi saniye kadar çaldıktan sonra Bir yapay zeka karşı tarafla konuşmaya başlıyor. Diyor ki merhaba, ben Sabri'nin A I asistanıyım. Mesajınızı bana bırakın, ben kendisine ileteyim diyor. Çok güzel, çok başarılı bir özellik. Ama bildirim gelmiyor. Yani karşı taraf, e, mesajını size bıraktıktan sonra, telefonu kapattıktan sonra bildirim menüsünde bir bildirim görmek istersiniz değil mi? İşte Mehmet seni aradı, Mahmut seni aradı, şu mesajı bıraktı. Aslına bakarsanız güzel bir özellik ama bildirim gelmiyor. Çok saçma ve çağrı yanıtlandığı için cevapsız çağrı olarak da görmüyorsunuz. Siz tesadüfen ya çağrı geçmişine bakacaksınız ya da arada bir işte ses kayıtlarına girip kontrol edeceksiniz ki biri bana mesaj bırakmış mı diye. Bu da yazılımsal olarak düzeltilebilir. Hiç yoktan iyidir. Kullanmayabilirsiniz, kullanabilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Belki de benim bulmadığım bir ayarla bunu düzeltebilirsiniz ama güzel özellikler var. Sadece yazılımla bir tık daha geliştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Telefonun üzerindeki giriş çıkışlara baktığımızda alt kısımda Type-C portunu ve çift sim kart kızağını görüyoruz. Az önce de söylediğim gibi telefonu çift sim kartlı olarak kullandım. Buradaki Type-C portta U S B iki sıfır hızında, yıl olmuş iki bin yirmi beş, yani aslına bakarsanız bazı otuz otuz beş bin liralık telefonlarda bile U S B üç göremiyoruz. Neden bunu eleştiriyorsun Sabri diyebilirsiniz. Ama ben eleştireceğim. Ya yıl olmuş iki bin yirmi beş, artık U S B üç görmek istiyorum. U S B iki sıfır ne? Her neyse, bu eleştirimi yaptıktan sonra devam etmem gerekirse üst kısımda da kızılötesi portu bulunuyor. Bununla beraber telefonu içerisindeki yazılımla kumanda olarak kullanabilme ihtimaliniz var. Çok geniş bir liste var. Klimanızı, işte akıllı, e, ev gereçlerinizi, televizyonunuzu ayarlayıp, e, telefonu kumanda olarak kullanabilirsiniz. Bu da istenilen başarılı bir özellik. Yine merak edenler için söylemem gerekirse N F C özelliği var. Kablosuz şarj özelliği yok. Telefonda bir tane de yapay zeka tuşu bulunuyor. Bu tuşun üzerinde biraz tırtıklı yapıda. Doğrudan yapay zekaya atandığını fark etmeniz için böyle yapmışlar. Telefonun sol kısmında bulunuyor. Bu tuşa uzun süre bastığınızda yapay zeka asistanı, çift bastığınızda ise hızlı çekim kamera fonksiyonu aktif oluyor veya bunları değiştirebilmeniz de mümkün. Varsayılan olarak DeepSeek yapay zekası buraya atanmış ama sizler bunu Gemini olarak değiştirebilirsiniz veya başka bir şey olarak. Peki DeepSeek'ten memnun musun? Hayır değilim. Zira DeepSeek'e bir soru sormuştum. Bunu bir videomda da sizlerle paylaşmıştım aslında. Demiştim ki yirmi Eylül iki bin yirmi dört tarihinden şu anki günümüze kadar kaç gün geçmiştir diye DeepSeek'e soru sorduğumda bana kaç gün geçtiğini söylemek yerine bunu şu şekilde hesaplayabilirsin diye yöntemleri anlatmaya başladı. Aslında sorunun bende olduğunu zannetmiştim ama geçenlerde TikTok'ta dolaşırken başka insanların da DeepSeek'e soru sorduğunda sorunun cevabını vermek yerine, e, o soruyu nasıl çözümleyebilirsin diye anlattığını gördüm. Yani DeepSeek biraz daha geliştirilmeli. Gemini'ye soru sorabilirsiniz tabii ki ama Gemini da DeepSeek kadar bizi net anlayamıyor. Ama cevap verme konusunda, yani doğru anlarsa cevap verme konusunda DeepSeek'ten daha iyi. Neyse ki bu tuşu özelleştirebilme ihtimalimiz var.
Bununla beraber fotoğraflarda işte bir sürü e, özelleştirmeler, işte fotoğraf genişletme, fotoğrafa efektler ekleme vesaire, bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Derinlemesine yapay zeka özelliklerine girmeyeceğim. Ama vaat edilen özelliklerin hemen hemen hepsi başarılı bir şekilde yerine getiriliyor. Son olarak telefonun en iyi olduğu konu, yani kameraları anlatarak videoyu sonlandıralım dilerseniz. Arka kısımda iki tane kameramız var. Üç tane gibi görünüyor biliyorum. Bir tanesi e, sensör olarak kullanılıyor. Kameraların hem geniş açısı başarılı, hem gündüz hem de düşük ışık performansı çok ama çok iyi. Makro fotoğraf da çekebiliyorsunuz. Fotoğraf çekerken yapay zeka ile beraber e, çok mükemmel fotoğraflar kaydedebilmeniz mümkün. Dediğim gibi hem düşük ışık hem makro çekim hem de geniş açı versiyonları gayet iyi. Yani fiyatından daha üst düzey gibi hissettiriyor. Aynı zamanda farklı filtreler var. Mesela gökyüzünü parlat diyorsun. Yani gökyüzü efekti ver diyorsun. Böyle kartpostal gibi fotoğraf çıkartıyor sizlere. Harika ama bunları deneyimleyip görmeniz ve kendinize uygun filtrelerle veya filtresiz bir şekilde fotoğrafları kaydetmeniz gerekiyor. Fotoğraf konusunda ön ya da arka kamerada kesinlikle herkesi memnun edecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda pro fotoğraf çekme özelliği de mevcut. Yani işte enstantaneyi, I S O'yu, e, diyaframı, he tabii hepsini yapay olarak ayarlayıp fotoğrafınızı kaydedebiliyorsunuz ama genelde bunları özellikle bu seviyede hemen hemen hiç kimse kullanmayacaktır. Gerçi ben üst seviyeler telefonlarda bile pro e, işlemleri kullanmıyorum çünkü hepsi yapay olarak yapılıyor. Yani kameralarımızdaki gibi e, doğrudan fiziksel olarak, mekanik olarak yapılmıyor. Video kısmına gelecek olduğumuzda maksimum dört K otuz F P S video kaydedebilme özelliği var. Video performansını çok beğendim ama çok ciddi bir sıkıntısı var. Umarım bu yazılımla düzeltilir ki düzeltilecek bir şey diye düşünüyorum. E, titreşim engelleme özelliği veya e, videodaki ses kayıt özelliği çok başarılı. Özellikle birilerini çekiyorsanız, bir doğum günü e, organizasyonundasınız, bir düğündesiniz vesaire, telefon sürekli hareket ediyor. Yağ gibi akıyor. Titreşim muazzam seviyede. Ama şöyle bir sıkıntımız var, kare atlayabiliyor. Yani çok ciddi bir sıkıntı bu ya. Yani iki bin yirmi beş yılında görmek istemediğimiz bir şey. Yani önden bir nesne geçiyor diyelim ki, elim burada, bir kare atlıyor, hop buradan devam ediyor. Yani arada bir boşluk oluyor. Bunu daha geniş alanda olduğunu düşünün. Gerçekten sıkıntı oluyor. Bir diğer problem de mesela zoom yaptınız. Ee, bir video çekeceksiniz. Buradasınız. Telefonu hareket ettiriyorsunuz. Bir, bir buçuk saniye kadar geriden geliyor. Bu da işte tam olarak e, kadrajı doğru ayarlayamamanıza sebep oluyor. Kameralarda kesinlikle bir yazılım iyileştirmesine ihtiyacımız var. Ama bunun haricinde fotoğraf konusu sizin için önemliyse muazzam fotoğraflar kaydedebiliyorsunuz. Instagram'a fotoğraf yükleme konusunda bana çok soru soruluyor. Abi nedir durum? Ben hayatım boyunca hiç Instagram kamerasını kullanmadım. Fotoğraflarımı çektim. Sonra çektiğim fotoğrafları Instagram'a yükledim. Şu anda Instagram hesabımda da bazı fotoğraflar yüklü.
Ve kalite gayet başarılı. Eğer siz de benim gibi yapıyorsanız Instagram'a fotoğraf yükleme konusunda hiçbir probleminiz, sıkıntınız da olmayacaktır. Şimdi ufak bir değerlendirme yapmamız gerekirse tecno camon kırk Pro beş G, Honor dört yüz, Galaxy A elli altı, Poco X altı Pro ve Poco F altı modelleri benzer fiyatlara satılıyor. Bunlar arasından hangisini tercih etmeliyiz diyecek olursanız aslına bakarsanız dediğim gibi yüzde yüz mükemmel çalışan bir telefon yok. Hemen hemen hepsinde bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız. Ya ben kullandım hiç sıkıntı yaşamadım diyen insan muhtemelen sıkıntı çıkartacak durumları hiç deneyimlemediği için bunu söylüyordur. Yani Honor dört yüz güzel bir telefon ama ekranı küçük diyebiliriz. Galaxy A elli altı güzel bir telefon ama kalın veya ağır diyebiliriz. Eleştirebiliriz. Malzemesi daha sağlam olsa da böyle eleştirebiliriz. Mesela e, Poco X altı Pro harika bir telefon, mükemmel performanslı bir ürün. Bu saydıklarımın hepsinden daha iyi. Poco F altı da zira aynı şekilde. Ama nedir? Orada da kameradan feragat etmeniz gerekiyor. İhtiyaçlarınız doğrultusunda en doğrusunu belirleyip ona göre satın almanız gerekiyor. Bu fiyat segmentindeki böyle her şeyden azar azar bizlere veren telefonlara baktığımızda Honor dört yüz, tecno camon kırk Pro beş G ve Galaxy A elli altı modelleri karşımıza geliyor. Bu telefonlar arasında benim şiddetle tavsiye ettiğim hangisi uygunsa onu alın şeklinde olacaktır. Ha, fiyatları birbirine çok yakınsa tecno camon kırk Pro beş G'yi tavsiye edebilirim. Zira kamerası, pil tüketimi, performansı ve içerisindeki çağrı kaydetme gibi ekstra özellikleri sayesinde rakiplerine biraz çelme takıyor diyebilirim. Güzel bir telefon olmuş, tavsiye edeceğim. Harika bir ürün. Tecno markasına önyargıyla yaklaşmamanızı tavsiye ederim. Zira birkaç yıl önce kullanmış olduğum Tecno Phantom V Fold modelinde olmayan bazı yazılımsal özellikler buraya gelmiş. Yani yazılım olarak sürekli güncellenen, sürekli geliştirilen bir marka Tecno. Arayüzünü sürekli geliştiriyor. Bu doğrultuda iyi bir ürün, sıkıntılar da muhtemelen giderilecektir diye düşünüyorum. Bu arada bu telefon Türkiye'de üretilmiş. Ee, yazılım olarak da e, üç yıl sanırım bir güncelleme garantisi veriyordu. Tam emin değilim, onu yazarım. Ee, ama diyor ki Tecno çok daha uzun yıllar güvenlik güncellemesi vereceğim ve bu telefon en azından bir beş altı yıl boyunca akıcı bir şekilde çalışacak diyor. Yani bunu nasıl garanti ediyor bilmiyorum. Ya beş altı yıl boyunca güncelleme verecek ya da başka bir planları var. Emin değilim. Ama şu an için konuşmam gerekirse telefon güzel. Ben on yedi bin yedi yüz yirmi bir T L'ye satın aldım. Ben bunu bu fiyata satın alırken e, Honor dört yüz on dokuz bin T L'ydi ve en mantıklı telefon buydu. Şu anda da on sekiz bin sekiz yüz civarında gördüm ben. E, Honor dört yüze yakınlaşmış. Ama şunu düşünmeyin ya Honor dört yüzün pili daha büyük, bununki daha küçük. E, işte yazılımın ve işlemcinin optimize çalışması sebebiyle bunda da pil konusunda hiçbir probleminiz olmayacak. Bunu da göz önünde bulundurun. Yine de aklınıza takılan başka sorular varsa yorumlardan buluşalım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.